Zehra ne oynuyorsun? Zehra ne oynuyorsun? Bakayım ben de bakayım ne oynuyorsan bir bakalım sana. Aa, Tom mu oynuyorsun sen?
Hı hı.
Aa, çok güzel.
Ah, tım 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 var.
Kim var tabletinde? Ne olmuş?
Tım.
Bakın. Kim? Tabletinde biri mi var senin? Kim var kim? Kendi kendine mi oynanıyor oyunlar? Bir bakayım göster. Göstersene kim var tabletinde? Ay, karton ket gelmiş tabletin içinde Zehra, tabletin içinde. Ay, at onu, at at, çabuk çabuk. Çıkarmalıyız onu içinden karton keti. Ne yapalım? Ne yapalım? Tuşu kapat bakalım, kapanıyor mu? Tableti kapat kapat. Kapanıyor mu? Ay kapanmıyor Zehra. Geri açıyor karton ket onu. <gasps> Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Bu karton keti nasıl çıkaracağız içinden? He? Cartoon cat bak oynuyor, bak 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 nasıl oynuyor, bak bak. Ay çık karton cat, çık oradan. Söylesen çıksın.
Ah, fikrim geldi benim.
Çık çık, ne oldu, ne yapacağız? Çıkmıyor içinden Zehra.
Aklıma fikrim geldi.
Ne fikrin geldi?
Bunu da yıkayız.
<gasps> Onunla mı yakalayacaksın? Yakala çabuk. Çabuk. Cartoon cat orada bak bak çıkmak istiyor. Çık, oynuyor Zehra, bak bak.
Çıktı.
Çıktı mı?
Bak.
Ver onu bana. Cartoon cat.
Şimdi ben çöpe atacağım.
Git bunu çöpe at çabuk çabuk çabuk.
Al sana.
Attı Zehra, bir tane daha var, bir tane daha içinde. Cartoon cat var. Al onları, al al al.
Hepsini aldı.
Çöp at. Nasıl kurtulacağız bu karton ketlerden ya?
Hepsini kurtuldu.
Zehra bir daha oynuyor bak bak bak, topunla oynuyor. Birisi oynuyor baksana.
Bu senin suyun.
Bak bak bir daha oynuyor, bir daha oynuyor.
Aldı aldı.
Aldın mı? At onu çabuk çabuk, at at. Vur bir tane karton kete. Şurada bak bak dışarı çıkmaya çalışıyor. Zehra dışarı çıkmaya çalışıyor. Zehra baksana. Dışarı çıkmaya çalışıyor Zehra.
İşte bu.
Vur bir tane kafasına. Heh. Vur vur. Ya bu karton ket gitmiyor ya. Bir tane daha bak. Ay topuyla oynuyor, topla oynuyor baksana.
Aa.
Hı.
Yakaladı.
Şimdi Zehra sizi çöpe attı, gördünüz mü? Kurtulduk ya Zehra. Harikasın. Bakayım başka bir şey var mı? İçinde kaldı mı karton ket? Tamam çıkmış. Sen şimdi oynayabilirsin değil mi? Çak. Kurtulduk. <laughs>